Biz şimdi Evrenli köyüne gidiyoruz. Yanımda en sevdiğim. Aşkım, yolculuk nasıl gidiyor?
Harika gidiyor bir tanem.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Biz evden çıktık. Evrenli'ye gidiyoruz. Bu bizim ilk vlogumuz.
Evet, çok az kaldı.
Vlog deniliyor değil mi? Vlog değil.
Vlog.
Vlog. Size şimdi gittiğimiz köyü de göstereceğim. Biz o köyde kimseyi tanımıyoruz. Gittik zamanında arsa aldık oradan. Sonra da evi diktik oraya. 5-6 aydır bitti. Kışın yaptı eşim sağ olsun. Yazın da gidiyoruz, geliyoruz. Bu üçüncü, dördüncü gidişimiz. Oraya gittiğim zaman oraları size göstereceğim. Evi göstereceğim. Çim çıkmış mıydı? Çim ektik ama çıkmamış diye duydum. Çıkmış mıydı?
Yok hayır ya. Seneye artık.
Yani gerçekten yapan kişiye pes yani. Yaparken bir hafta içinde çıkacak dedi. Bir ay oldu hala çıkmadı. Kamerada doğru yere bakmıyorum. Şu an doğru yere bakıyorum sanırım. Geldik biz. Doğru sanırım. Şöyle bakın, resmen unutulmuş bir köy. Yanımızda şöyle göstereyim size. Bir ev var. Şurası bizim yaptığımız ev. Bakar mısınız ne kadar güzel. Bakalım. Size şimdi evi gezdireceğim. Tamam mı? Çocuklar salonu pert ettiler. Geldik, yemek yedik. Şöyle bahçemiz var. Barış. El salla aşkım, Fener'in maçını izliyor Barış da. Şöyle gidiyorum. Kameram sanki bir kötüleşmiş. Emir, bu bizim en büyük oğlumuz. Barış burada maç izliyor. Şu kameramı sileyim hemen. Evet, daha net çekiyor. Şöyle geçiyorum. Şöyle burası bir köy evi. Tamam mı? Şu benim ortancı oğlum. Şöyle çıkıyorum. Şurada bir odamız daha var. Misafirlerimiz kalıyor. Çocuklar yatıyor. Şurası yatak odası. Şurası banyo. <laughs> Arem babasında. Şurası şöyle mutfak. Şimdi geldik. Tavuk pilav yedik. Köyde böyle. Maçın sesi son ses açık, Fener'in maçı varmış çünkü. Şöyle arkadaşlar. Bu vlogun da sonuna geldik. Bizi takip edin. Videomuzu da beğenin. Bol bol böyle vloglar gelecek. Gittiğimiz yerleri size göstereceğiz.
Bu köyün daha arka tarafları var, ormanlık alanları var. Harika. Şurada küçük bir bungalov var, görüyor musunuz?